Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynar iken eski hamam içinde üç dişli, çok sevimli, pembe bir ayıcık varmış. Bu ayıcık çok yardımsevermiş. Günlerden bir gün ormanda ormandan sıkılıp şehre gitmeye karar vermiş ve de gitmiş.
Her tarafta bir sürü insanlar varmış. Ayıcık ilk önce bunların dev bir yaratık olduklarını sanmış. Çok hava kirliliği ve çok pismiş gittiği yer. Ayıcık düşünmüş. Acaba bu dev yaratıklar burada nasıl yaşıyorlar diye düşünmüş. Sonra bizim ormanımız daha güzel, daha temiz demiş kendi kendine. Tam ormana giderken bir sincapla karşılaşmış. Sincap, merhaba ayıcık kardeş, nasılsın diye sormuş.
Ayıcık sana da merhaba Sincap kardeş. Buralarda ne işin var ki? Neden şehre doğru gidiyorsun diye sormuş. Sincap ise şehre gitmek zorundayım. Arkadaşlarım orada kaldı. Onları kurtarmaya gidiyorum. Yolum uzun, fazla vakit geçirmemeliyim.
Ayıcık, vah vah şimdi üzüldüm ama şimdiye kadar ölmüştürler zaten. Sincap, olsun yine de bir umudum var. En azından gidip onların durumlarına bakayım. Ayıcık, tamam o zaman ben de şimdi geleyim ne dersin? Sincap, yok senin de başını derde sokmayayım. Ayıcık, tamam o zaman ben de seni ormanda bekleyeyim. Belki arkadaşlarım da gelir sizi evimde ağırlarım.
Sincap yola koyulur. Arkadaşların olduğu yere hayvanat bahçesinin hayvanat bahçesinin sonunda gelir. Ama arkadaşları orada yoktur. Ve maymun kardeşe sorar. Benim burada arkadaşlarım vardı, biri kirpi biri de tavşan. Onları gördün mü? Maymun kardeş, evet gördüm. Onlar gittiler. Onları serbest bıraktılar. Sincap, çok teşekkür ederim maymun kardeş, çok sağ ol. Ve sincap yola koyulur. Ormana vardığında arkadaşlarını gördü ve onlara sarılmıştı. Ve hemen ayıcığın evine gidip orada çay içtiler.
Ve hemen ayıcığın evine gidip orada çay içtiler.
Mutlu mesut yaşamışlar.
Mutlu mesut yaşamışlar.